Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün Huawei'nin en iyi akıllı telefonu olan Huawei Mate 50 Pro'yu konuşacağız. Mate serisi yıllardır Huawei'nin prestij sınıfını oluşturuyor ve bu seriden çıkan telefonlar şirketin en yeni teknolojilerini kullanıyorlar. En yeni tasarımlar yine Mate serisinde oluyor. Mate 50 Pro söz konusu olduğunda durum değişmiyor ve gerçekten çok iyi bir akıllı telefonla Huawei karşımızda. Aynı zamanda artık kendi lens ve kamera teknolojilerini kullanıyorlar. Eğer bilmiyorsanız Leica ortaklığı artık Huawei'nin sona erdi ve kendi lens teknolojilerini, kendi kamera teknolojilerini uzun süredir Ar-Ge geliştirerek ortaya çıkarttıkları bu özellikleri bizlerle Mate 50 Pro'da buluşturdular. Tasarımla başlayacak olursak ben Mate 50 Pro'nun tasarımını gerçekten çok beğendim. Bizim elimizde siyah renkli model vardı ama bunun dışında vegan deri kaplamalı çok güzel turuncu renkli bir Mate 50 Pro modeli de var. Açıkçası renk seçenekleri söz konusu olduğunda ve arka kapak tasarımı söz konusu olduğunda Huawei Mate serisinde yine farkını konuşturmayı başarmış diyebilirim. Ama arka kısımdaki kameralar ve buradaki özellikler videonun ilerleyen kısmının konusu. Şimdi biz akıllı telefonun ön yüzünü çevireceğiz ve buradaki geniş ekrana göz atacağız. Mate 50 Pro'da 6.7 inçlik devasa bir OLED ekran kullanılıyor ve bu geniş ekranın 120 Hz'lik tazeleme hızı bulunuyor. 120 Hz tek başına yeterli değil. Elbette ki Huawei Mate 50 Pro bu özelliğini adaptif bir şekilde kullanıyor. Yani siz bir web sitesindeyken farklı yenileme hızı görüyorsunuz. Akıcı bir oyun oynarken farklı yenileme hızı görüyorsunuz. Video izlerken farklı yenileme hızı görüyorsunuz. Böylece akıllı telefon sürekli olarak 120 FPS'e, 120 Hz'e zorlanmadığından bataryadan önemli bir kazanımınız oluyor. Burada oyuncular için bir önemli bilgi daha vereyim. 120 Hz telefonun yenileme hızı olabilir ama bir de dokunma örnekleme hızı diye bir olay var. Bu dokunma örnekleme hızı telefonun ekranının sizin parmak hareketlerinize verdiği tepki hızını ölçüyor. Ve Huawei Mate 50 Pro'da 300 Hz'e kadar çıkmış durumda. Bu gerçekten inanılmaz bir değer. Yani rekabetçi bir oyunda PUBG Mobile olur, Call of Duty Mobile olur. Huawei Mate 50 Pro'da gerçekten parmak hareketlerinize çok hızlı bir şekilde akıllı telefonun tepki verdiğini göreceksiniz. Son olarak ekran çözünürlüğünden de bahsedeyim. 2616'ya 1212 piksellik bir çözünürlüğü var Huawei Mate 50 Pro'nun. Hem tasarım olarak çok şık bir akıllı telefon hem de çok kaliteli bir ekran kullanıyor. Ama şunu da unutmayın, Mate 50 Pro gayet geniş ekranlı bir akıllı telefon ve tek elle kullanmaya çoğu kez uygun bir akıllı telefon değil. Ama iki elle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve özellikle Huawei'nin daha Android döneminden başlattığı tek elle gezinme modlarını rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ergonomi açısından hem yazılım tarafında hem de tasarım tarafında kullanıcı dostu bir akıllı telefon. Huawei Mate 50 Pro işlemci olarak Qualcomm'un en yüksek seviye işlemcilerinden biri olan Snapdragon 8 Plus Gen 1 işlemci platformunu kullanıyor. 4G bir işlemci platformu. Aynı zamanda akıllı telefonda 8 GB RAM bulunuyor. Depolama seçenekleri ise 256 GB, ve 512 GB olarak değişiyor. Snapdragon 8 Plus Gen 1 işlemci platformu gerçekten özel bir işlemci platformu ve tek çekirdek performanslarına baktığımızda 3.19 GHz gibi çok yüksek hızlara çıkabiliyor ve bu tarzda geniş yüzey alanına sahip, soğutması yine iyi ayarlanmış akıllı telefonlarda bu yüksek frekans değerlerini uzun süre koruyabiliyor. Son olarak grafik birimi de Adreno 730. Şimdi bu donanım özellikleri kağıt üzerinde gerçekten çok iyi özellikler ki bu özelliklerin bir yansımasını hem oyun tarafında görüyoruz, performans tarafında görüyoruz, bir de kamera tarafında görüyoruz. Huawei Mate 50 Pro kendi segmentinde, yani amiral gemisi akıllı telefonlar içerisinde kamera tarafında bütün özellikleri kullanabilen bir akıllı telefon. Yine oyunlarda eğer akıllı telefonunuzda 120 Hz'e destekleyen bir oyun varsa bunu rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Test sonuçlarına baktığımızda AnTuTu'da neredeyse 1 milyon puana yaklaşmış bir akıllı telefon. Yine Geekbench önemli bir referans noktası. Tekli çekirdekte 886 puan alırken çoklu çekirdekte neredeyse 3000 puana yaklaşıyor Mate 50 Pro. Eğer böyle bir akıllı telefon satın almak istiyorsanız ve bu akıllı telefonu uzun yıllar performanslı bir şekilde kullanmak istiyorsanız Mate 50 Pro aradığınız cevapları barındıran bir akıllı telefon. Kameraya geçmeden önce yazılımdan bahsetmek istiyorum. Huawei Mate 50 Pro EMUI 13 ile beraber geliyor ve EMUI 13 ile gelen yenilikler gerçekten dikkat çekici. Bunlar arasında klasörlemeler bulurken servis araçları adında yepyeni bir menüye de kavuşuyoruz. Aynı zamanda daha önce incelediğimiz linkini yine yukarıda YouTube kartlarında bulabileceğiniz MatePad Pro ile bir kamera alışverişi var. Çoklu ekran işbirliğinin dışında bir de webcam olarak direkt Mate 50 Pro'yu kullanabiliyorsunuz tabletinizde. Bunlar güzel özellikler elbette. Yani çoklu kamera desteğinin cihazlar arasındaki iletişimin gerçekten arttırıldığını görüyoruz. Ve Huawei'nin bu akıcı arayüzünün dışında bir de işin Huawei mobil servisleri kısmı var. Şimdi Huawei mobil servislerini ben her Huawei akıllı telefon veya tablet incelemesinde anlatıyorum. Çünkü bu alanda birçok kullanıcı yeni bir akıllı telefon almak istediğinde, bir Huawei akıllı telefon almak istediğinde ne ile karşılaşacağını net bir şekilde görmesini istiyorum. Şimdi bu akıllı telefonda Google Play ve Google servisleri bulunmuyor. Onun yerine Huawei'nin kendi servisleri bulunuyor. Haritadan arama motoruna kadar. Hatta bir adet uygulama mağazası da var. Huawei'nin son yıllarda çok büyük yatırım yaptığı bir mağaza bu ve öncelikli olarak bankacılık, alışveriş uygulamaları, eğitim uygulamaları, bunların hepsi App Gallery'ye eklenmiş durumda. Siz EBA'yı arıyorsanız Huawei App Gallery'de EBA'yı buluyorsunuz. Siz bankacılık uygulamalarını arıyorsanız, çünkü bir akıllı telefon değiştirirken önemli noktalardan biri bankacılık uygulaması. Çünkü en değerli şifreler, en değerli hesaplarımız genelde bir akıllı telefonda sosyal medya hesaplarıyla beraber banka hesaplarımız oluyor. Ve bir banka uygulamasını APK olarak veya farklı şekilde indirmek istemez kullanıcılar. İşte Huawei ilk aşamada ülkemizde Bu bankacılık uygulamalarını kendi mobil altyapısına entegre etti ve böylelikle kullanabiliyorsunuz bu uygulamaları. Bunun dışında zaten E-Devlet uygulamasını da yine Huawei App Gallery'de bulabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten önemli adımlar. Huawei'nin ülkemizde yaptığı yatırımlara kadar ciddi olduğunu kanıtlayan adımlar. Oyunlar da artık geliyor. Mesela PUBG Mobile geçtiğimiz aylarda App Gallery'ye eklendi ama PUBG Mobile'in eklenip eklenmemesi, bir video oyununun veya eğlence uygulamasının eklenip eklenmemesi az önce bahsettiğim uygulamalar kadar önemli değil. Onlar direkt birinci öncelikte. Çünkü ben PUBG Mobile App Gallery'de yokken de rahat rahat indirip testlerimde kullanıyordum. Yine pek çok farklı oyun App Gallery'ye eklenmeye devam ediyor, edecek de. Çünkü buradaki yatırım ülkemizde devam ediyor. Diğer taraftan diyelim ki aradığınız bir uygulamayı App Gallery'de bulamıyorsunuz. APK Pure gibi 3. parti hizmetler sayesinde rahatlıkla bunları indirebilirsiniz ki bunu yapmanıza bile gerek yok. Huawei'nin işletim sistemi içerisinde gömülü olan Petal Search bu işi zaten sizin için rahatlıkla hallediyor. Petal Search'e App Gallery üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Telefonun ana ekranına ekleyeceğiniz bir arama çubuğuyla ulaşabiliyorsunuz. Direkt ekran altına kaydırarak oradan Petal Search üzerinden yazarak bulabiliyorsunuz. Burada istediğiniz uygulama WhatsApp olur, Facebook olur, farklı bir uygulama olur, Twitter olur. Bunların hepsini rahatlıkla indirebiliyorsunuz ki zaten Meta şirketinin WhatsApp ve Facebook gibi uygulamalarını direkt web sitesi üzerinden indirebiliyorsunuz. Ve bu noktada tabii ki şunu da soracaksınız. YouTube var mı? İşte Google haritalar var mı? O var mı? Bu var mı? Google'ın kendi özel servisleri ve Google Play Store'a erişmek istiyorsanız bir adım daha yapmanız gerekiyor. Yine Petal Search üzerinden G-Space yazmanız yeterli. G-Space'e girdiğinizde burada ilk yapmanız gereken şey kendi Google hesabınızı buraya eklemek. Mate 50 Pro'ya bu noktada istediğiniz Google uygulamasını indirip kullanabiliyorsunuz. App Gallery'de bulamadığınız veya Google Play Store'dan indirmek istediğiniz bütün uygulamaları rahatlıkla indirebilirsiniz. YouTube'u indirebilirsiniz. Gmail'i indirebilirsiniz. Bunun dışında haritaları kullanabilirsiniz ki bence Huawei'nin kendi harita uygulamasını kullanmayı deneyebilirsiniz. Çok iyi bir arayüzü var. G-Space üzerinden bunun dışında Google Drive'ınıza rahatlıkla erişebilirsiniz. Letgo, Starbucks gibi farklı uygulamaları da indirebilirsiniz App Gallery'de görmediğiniz. Onun dışında zaten yapabileceğiniz bütün akıllı telefon operasyonlarını yazılım tarafında Huawei sizlere sağlıyor. Burada dediğim gibi tek yapmanız gereken, eğer Google servislerini çok istiyorsanız G-Space'i indirmek, yüklemek ve oradan Google uygulamalarına ulaşmak olacaktır. Şimdi isterseniz biraz da kameraya bakalım. Huawei Mate 50 Pro'da 50 megapiksel ultra diyafram kamerası bulunuyor. Burada ultra diyafram konusuna dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bu akıllı telefon ana kamerasının diyaframı f1.4 ile f4.0 arasında değişebiliyor. Bu da farklı ışık koşullarında diyafram bıçaklarının kapanıp açılması anlamına geliyor. Işık seviyesine göre daha fazla ışığı yakalaması gerektiğinde Diyafram bıçakları buna göre hareket edebiliyor. Değişken diyafram özelliği ilk defa uygulanan bir şey değil ama Huawei Mate 50 Pro'da çok iyi bir şekilde uygulandığını görüyoruz. Bunun dışında 13 megapiksellik bir ultra geniş açılı kameramız var. F3.5 diyaframlı telefoto kameramız var. Bir de süper makro modumuz var. Süper makro modunu dedikte bir makro kamerayla değil, ultra geniş açılı kameranın odaklama özelliği sayesinde kullanabiliyorsunuz. Ve süper makro videoda çekebiliyorsunuz. Yani makro fotoğraflarınızı video haline getirebiliyorsunuz. Ve ben kameranın gerçekten gece ve gündüz performansını çok beğendim. Şimdi akıllı telefon kameraları özellikle fotoğraf söz konusu olduğunda gün ışığında orta segmentinden hatta bazen giriş segmentine kadar iyi sonuçlar verebiliyorlar. Ama ışık seviyesini kısmaya başladığınızda işte akıllı telefonların ne kadar iyi veya kötü fotoğraf çektiğini anlayabiliyorsunuz. Huawei'nin en başarılı olduğu konulardan biri zaten çok uzun zamandır fotoğraf konusu. Özellikle düşük ışıkta çekmiş olduğunuz fotoğraflar Mate 50 Pro'da inanılmaz görünüyor. Ben zaten test olması açısından o sahnenin nasıl göründüğünü bir video ile anlatmaya çalıştım. Yani fotoğrafın çekildiği anı da telefonun üzerinde kaydettim ve şu anda toplanan ışık ve ortaya çıkan görüntüyü siz de görebiliyorsunuz. Ben akıllı telefonlarda ultra geniş açılı kamerayla ve ana kamerayla çok iyi manzaralar yakalayabileceğinizin farkındayım veya telefoto kamerayı kullanarak çok iyi portre modu çekeceğinizin de farkındayım. Yani bunu zaten çok iyi yapan bir telefon Huawei Mate 50 Pro. Ama rakiplerine göre en büyük avantajı Mate 50 Pro'nun ışık düştükçe de çok iyi performans verebilmesi. Bu fark onu bir adım ön plana çıkartıyor. Önceki Mate ve P serilerinde, özellikle amiral gemisi serilerinde olduğu gibi. Çünkü gün ışığı bir faktörken oda ışığı ve düşük ışık da diğer önemli faktörler. Oda ışığında bazen sadece yukarıda bir tane floresan lamba veya normal bir avize olabiliyor ve buna bağlı olarak fotoğraf kalitesi düşebiliyor, grenleşmeler olabiliyor, bulanıklaştırmalar olabiliyor. Bunların önüne geçebiliyorsunuz. Mate 50 Pro gibi kaliteli bir kamerası olan akıllı telefon sayesinde işte bu tarz bir amiral gemisi akıllı telefon aldığınızda elinizdeki sonuç da böyle oluyor. Ön kamera ise yine geniş açı kullanıyor ve 13 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Ön kamerada da özellikle portre modunda ben çok keyif aldım. Portre modunda o geniş açı sayesinde yanınıza biri geldiğinde de ettiğinde de rahat rahat portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. İçerisindeki işlemci ve Huawei'nin yazılım gücü sayesinde hem ana kamerada hem de ön kamerada arka plandan sujenizi rahat bir şekilde ayırabiliyorsunuz. Yani kamera konusunda Mate 50 Pro iyi bir akıllı telefon ve alanında şu anda fotoğraf çekmek söz konusu olduğunda en iyi akıllı telefonlardan biri.
Mate 50 Pro'nun diğer bir önemli özelliği ise bataryası. 4700 mAh boyutunda bir batarya kullanıyor ve bu bataryayı 66 Watt'lık Huawei Supercharge kullanarak 37 dakikada doldurabiliyorsunuz. Bu çok iyi bir süre. Yine bunun dışında da 50 Watt'lık kablosuz Supercharge'ı destekliyor. Hem kablolu hem de kablosuz olarak çok yüksek hızlarda Mate 50 Pro'nun bataryasını doldurabiliyorsunuz ki tam dolduktan sonra zaten bir gün boyunca rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ben telefonu kullandığım bir haftalık süreç boyunca işe giderken telefon yanımdaydı. Fotoğraflar çektim, yazılımlarını kurcaladım. Öyle çok aşırı da yoğun kullanmadım ama yine de testler yapıldığı için belli bir yoğunluk, belli bir yük altındaydı. Akşam eve gittiğimde yine %30-35 şarjı vardı. Sürekli e-postalara bakarak, sosyal medyada dolaşarak, YouTube'da video izleyerek %35 şarjı görmezseniz de %15, %20'yi görürsünüz belki akşam 10-11 olduğunda ama bir günü yettirebiliyor olması bence Huawei Mate 50 Pro'nun en güçlü özelliği. Bu videomuzda sizlere Huawei Mate 50 Pro'yu anlattım. Mate 50 Pro şirketin en iyi amiral gemisi akıllı telefonu olmuş. Özellikle Mate 20 Pro'dan beri Huawei bu tarz amiral gemilerinde çok güzel işler yapıyor. Çok güzel yeniliklerle karşımıza çıkıyor. Mate 50 Pro'da hem değişken diyafram aralığı olsun, hem batarya kontrolü olsun, hem de ekran özellikleri olsun bu konuda yenilikçi iyi bir akıllı telefon olmuş. Yazılım tarafında da söylediklerime dikkat ederseniz, söylediğim şeyleri de uygularsanız zaten telefonu rahatlıkla kullanırsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.